Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümü tüm hızıyla devam ediyor. Çiftlik işiyle uğraşan Ahmet Bey'in 6 tane tavuk kümesi vardır. Her kümesin 6 tane bölmesi, her bölmesinde de 6 tane tavuk bulunmaktadır. Her bir tavuk ayda 6 üzeri 3 adet yumurta yapmaktadır. Bu yumurtaların 2 üzeri eksi 3'ünü pazarda satıyor. Pazarda sattığı yumurtaların çeyreğini markete veriyor. Markete verdiği yumurtaların yarısını da yolculuk sırasında kırılıyor. Buna göre Ahmet Bey'in yolculuk sırasında kırılan yumurta sayısı kaçtır? Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet Bey'in çiftliğinde 6 tane tavuk kümesi var. 6. Her kümeste 6 tane bölmesi var. Çarpı 6. Her bölmesinde de 6 tane tavuk ve her tavuk da 6 üzeri 3 tane yumurta yapıyor. 6 üzeri 3. Arkadaşlar şunların üstünde gizli 1 var. Tabanlar ise üstleri toplarsam ne olur? 6 üzeri 6 adet yumurta eder. Peki arkadaşlar bu 6 üzeri 6 ben nasıl yazabilirim? 2'nin 6. kuvveti çarpı 3'ün 6. kuvveti diyebilirim. Pazarda ne kadarını kırıyor bakın. 2 üzeri eksi 3'ünü kırıyor. Çarpı 2 üzeri eksi 3. Yine tabanlar aynıysa üstler toplanır. 2 üzeri 6 ile 2 üzeri eksi 3 topladığım anda ne olur arkadaşlar bakın. 2 üzeri 3 çarpı, görünen bir yere yazalım. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 6 olur. Peki burada pazarda sattığı yumurtaları çeyreğini markete veriyor. Çeyrek ne demektir arkadaşlar? 4'e bölüm demektir. Yani 2 üzeri 2'ye böleceğim. 2 üzeri 2 yukarı ne diye geçer? Eksi geçer. Burada ne kalır? 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 6 kalır. Daha sonra da markete verdiği yumurtaların yarısını yolculuk sırasında kırıyor. Yani yarısı demek 1 bölü 2 demek. 2'ye böleceğim. Şunun üstünde de gizli 1 var. Yukarı eksi diye geçer. Burada 2 üzeri 0 1 eder. Yani sonuç itibariyle 3 üzeri 6 kalır. Ve bu da bana neyi verecek arkadaşlar? Kırılan yumurta sayısını verir. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır. Ofansif Hoca ile matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.